Evet, dairemizin önündeyiz. Böyle sakin, geniş bir sokakta bahçe kullanımlı, yüksek giriş 1+1'imiz. Denize yürüme mesafesinde, amfiteyatro, 3. koy, Altınkum plajı hepsine yürüme mesafesinde. Şöyle bahçemizi gösterelim. Ondan sonra bu tarafta var böyle. Şu bahçenin girişine bir beton dökülür ya da bir fayans yapılır. Onun dışında başka bir masrafımız yok. Dairemizi de şöyle gösterelim. Yine 1+1'lerin içerisinde oldukça geniş. Açık mutfağımız. Bina girişi bu taraftan. Şöyle onu da göstermiş olayım. Ben bahçeden girmiştim size gösterebilmek için. Şöyle girdiğimizde banyo, tuvalet bu tarafta. Ve yatak odası da bu şekilde. Yatak odası da gördüğünüz gibi oldukça geniş. Gerçekten 1+1'lerin arasında hem çok geniş hem de denize çok çok yakın. Yani bu fiyata 3 milyon 750 bin Türk lirası pazarlık mevcut. Bu fiyata denize yakın böyle bir yer mutlaka değerlendirilmeli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.